Merhaba, Kolay Ders'e hoş geldiniz. Şu iki işlemin arasındaki fark nedir? Kısaca anlatalım. Eksi beşin parantez karesi birinci işleme baktığımızda arkadaşlar bu şu demektir. Eksi beş çarpı eksi beş arkadaşlar olarak. Tabii ki burada arkadaşlar iki tane eksi işaretinin çarpımı sonuç itibariyle artı olacağı için beş kere beş yirmi beş ve sonuç artı yirmi beş olur. Ama ikinci işleme baktığımızda burada arkadaşlar yani parantez karesi olmadığı için ne yapmamız lazım? Sadece beşin karesini almamız gerekiyor arkadaşlar. O zaman şöyle yapıyoruz. Parantez içerisinde beş çarpı beş dediğimiz zaman arkadaşlar sonuç ne olacaktır? Eksi yirmi beş olacaktır. Bu türlü temel bilgi içeren videolarımız gelsin istiyorsanız abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sağlıkla kal, takipte kal. Görüşmek üzere.